Oy. Hop. Aman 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 aman. Sağlam. Merhaba dostlar, ben Komedian. Bugün sizlerle Gwendolyn'in tanıtımını yapacağım bir nevi. Sizlere daha doğrusu. Gwendolyn öncelikle healer. Herkes zaten ekranda görüyorsunuz. Önümüzdeki hafta galiba. Çok emin değilim. Önümüzdeki hafta 250 summon karşılığı garanti. Tekrar söylüyorum. 250 summon karşılığı garanti gelecek. Fakat siz illa 250 summon mı açmak zorundasınız? Hayır, belki daha önce de çıkabilir. Özel summon banner'ı açılacak. Sadece bu Gwendolyn'in wallpaper olup onu sadece oradan çıkarabileceksiniz. Yani daha önce de çıkarabilirsiniz veya direkt 250'de de çıkarabilirsiniz. Şimdi bu videoda birazcık onun skill'lerinden bahsedeceğim. Awaken'ları nasıl? Birazcık onlardan bahsedeceğim. Tanıtım niyetine. Arkadaşlar Gwendolyn, evet resimde görüyorsunuz. Bayağı güzel bir ablamız. Skill'lerinden biraz bahsedeceğim. Başlayalım. İlk başta skill'i bir kere healer olduğu için single target healer. Çok özür dilerim. Single target shielder. Alışmışsınız healer'lara. Şurada da healer yazıyor. Aslında healer da değil yani shielder. Niye healer yazıyorsa. Neyse. Ne diyor? Menzilindeki bir kişiye kalkan verir. Kalkanı da canına göre verir diye söylüyor. Ve kalkanlarının büyüklüğü de healing efektine göre scale oluyormuş. Yani normalde healing effect verince hani karakterin canı artar ya, verdiği heal artar ya, verdiği can artar. Adamlar da healing effect var, buna çalışsın mı çalışmasın diye düşünüp buna çalışsın bari demişler. Ondan da healing effect, kalkan kalitesini arttırıyor healing effect. Devam edelim. İkinci skill'i ultisi olması lazım. Ultisinin resimli videoda zaten izliyorsunuz. Videonun ortasındaki şey hiçbir şekilde geçmiyor. Geçirmeye o kadar çalıştım. Hiçbir şekilde geçmedi. Bildiğiniz skill'ine basıyor. Hemen okuyalım beraber. Range'deki bir karaktere kalkan verir. Verdiği kalkan Gwendolyn'in %60, canının %60'ı kadar kalkan veriyormuş.
Ne diyor sonra? Each of onu çevreleyen mi yoksa kendisini yok. Şeyin verdiği kalkanın çevresindeki veya Gwendolyn'in çevresindeki insanlar. Tam olarak anlamadım orayı. Each of surrounding allies gains. Evet, çevresindeki her dost, yani her karakter bu seçtiği karakterin yarısı kadar kalkan kazanıyor. <clears throat> Ve o kalkan 10 saniyede sürüyormuş. The shield strength will be affected by healing effect'e göre de kalkanın gücü artıyormuş. Aynı mantık ilk baştaki gibi. Level 2, level 3, level 4, level 5'te işte kalkanın ve skill'in cost'unu azaltıyor. Kalkanın kalitesini arttırıyor. Ultisi ya bu karakter aslında çok güzel de onun sebebini birazdan anlatacağım. Birazcık tanıtayım, sonrasında anlatacağım onun neden güzel olduğunu. Üçüncüye geldik. Üçüncü skillimiz pasif. Pasifimiz kalkanın kalitesini arttırıyor. When the shield for allies gone. Target will restore. Oo, bak bu güzel. Bu güzel. Diyor ki eğer kalkan attıktan sonra karakterin kalkanı bitince başlangıçta %5 canını yeniler diyor. Skill attıkça %5, %6, %7, %8, %9, %10'a kadar çıkıyormuş max skill olunca. %10 canını yeniliyor. Kalkanın süresi bittikten veya kalkan yok olduktan sonra, mesela hasar yedi ve kalkan yok oldu, %10'unu yenilermiş. Ve işin güzel tarafı cooldown yok. Yani kalkan attı, kalkan gitti, %10 can. Kalkan attı, kalkan gitti, %10 can. Kalkan attı, kalkan gitti, %10 can. O tarafı çok güzel. Dördüncü tarafa gelelim. Yine pasifimiz. When the shield for allies are gone, deal damage %10. Oo, bak bu çok güzelmiş. Bu çok güzelmiş. <clears throat> Pardon. Devam edelim. Bu skill çok pasif, çok güzelmiş. Diyor ki kalkanı verdikten sonra kalkan yok olunca Gwendolyn'in canının %10'u kadar iki karaktere hasar veriyormuş. Yani çevresindeki ve o karakterleri donduruyor. Kaç saniye? 0.5. Tabii ki de 0.5 olması çok mantıklı çünkü sonuçta bu bir healer. Amaç healerken ekstradan freeze atması çok güzel. Ve hasarı da artıyor. Damage artı 1 of max HP, damage artı 2 max HP. Mesela şunların bundan farkı ne? Bu saçmalık yani. Niye çeviride farklı yapmışlar? Aynısıdır umarım. Neyse, hasara bakalım. %10, %11, %12, %13, %14, %15. %15'e kadar çıkıyor ve Gwendolyn'in canının oranına göre. Şimdi devam edelim. Bu skill de güzel. Bu skill çok güzel. Çünkü sürekli shield kaybolacak. Özellikle hangi maplerde? Aa, şeyde çok güzel olur.
İsmi neydi o yerin? Guild War'da. Bir de bazı campaign map'lerinde falan da böyle şey var. Alan hasarı vuran karakter var. Yani havadaki karakterlere vuran yaratıklar var. Void Rift'te de güzel olur. Dondurması olayı çok güzel. Arenada da güzel olur. O her yerde güzel olabilir karakter. Karakterin tek kötü tarafı heal basmaması. Heal basmadığı için o tarafı bir tık kötü. Geri kalan her yeri inanılmaz güzel. İşte heal basma olayı da kalkanınız yok olduktan sonra %10 ama işte %10 çok az sanki. Ya şimdi bu karakter aslında bir nevi şey için tasarlanmış. Bu sınıfı çalıştırabilmek için. Bu sınıfın çünkü özelliği, yani Edir'in Lord özelliği, şöyle size açayım. Sırf bunu çalıştırabilmek için açmışlar. Diyor ki eğer ki karakterde kalkan varsa, bu Lord'un bonusu, karakterde kalkan varsa Northern'larda %20 attack, the attack of shielded faction allies, atakları %20 artar, değil mi? Doğru mu anladım? The attack of shielded faction allies is increased. Atakları %20 artar. Ya, değil mi? Öyle bir şey, öyle anlıyorum. The attack of shielded faction allies is increased. Evet. Atakları %20 artar gibi bir şey diyor. Ha bu arada söylemeyi unuttum. Burası Forerunner sunucusu. Daha karakter bizim sunucuya gelmedi. Ondan dolayı burada çekiyorum videoyu. Şimdi gelin birazcık Hero'nun özelliklerinden bahsedelim. Bir kere base HP'sinden başlayalım. Şimdi en önemli yere geliyorum. Karakter HP base kalkan veriyor. Dolayısıyla buna can yani HP vereceğiz olabildiğince. Bu karakteri diğer HP, diğer healer'larla karşılaştıracağım. HP'lerle de çok pardon. Healer'larla karşılaştıracağım. Base HP'si Elowin'le karşılaştırayım. Elowin çünkü sonuçta ismi ne? Lego bir healer. Elowin'e göre canı 100 daha fazla yaklaşık neredeyse. Atağı Elowin'in daha fazla. Çünkü Elowin atak base. Bu HP base diye. Atağı biraz daha fazla. Biraz daha dedim 70 fazla. Çok da fazla değil. Defans olarak Elowin'le aynı sayılır. Magic Resist aynı sayılır. Cost'umuz 18. Elowin'in 16 idi yanlış hatırlamıyorsam. 16 olması lazım ya. Bloklar zaten bir. Blok zaten yapmıyor bunlar yer karakter olmadığı için. Revival tam 60. Attack Interval'a geldik. İşte Attack Interval'ı birazcık yavaş. Bu karakterin zaten olayı yüksek HP bonus ve alttan sürekli attack speed bulmak. Çünkü sürekli kalkan atıp sürekli o kalkanı atıp kalkan yok olduğunda yeni kalkanı atmasını istiyoruz. Çünkü hem hasar vuracak hem de şey yapacak ya, ondan dolayı olabildiğince yüksek attack speed. Mesela ortalama 400. Hollow'a yaptığımız gibi. Hollow'a ne yaptığımızı belki hatırlarsınız benim hesabımdaki. Hollow'a da yüksek attack speed yapıyorduk. O şekilde yapacağız. Diğer tarafları normal zaten. Rage Regen Auto 15 zaten herkesin Rage Regen Auto çoğunluğun 15. Evet, skill'leri bu şekilde ve statları böyle. Bir Awaken'ı bakalım.
When bu triggered, deal damage to one more target. Evet, bu olay çok güzel. Demek ki Awaken 1'i güzel. İkisi can veriyor, çok iyi. Üçü bakalım. Aa bak bu çok güzel. Normalde %50'sini mi alıyordu? Half, evet, %50'sini alırken tamamını alıyor. Yani Awaken 3 çok iyi. 4'e geldik. 1200 can yine ki güzel. 5'e geldik. Şimdi One extra trigger permanently increase max HP Yani bunun şimdi şunu demek istiyor. Diyor ki ultisini her kullandığında %8 canı artar kalıcı olarak. Tabii kalıcı olaraktan kastı o bölüm için kalıcı artacak. %8 artıyor. 3 kere daha %24 artıyor. Fakat şimdi rage'i çok yüksek olduğu için 3 kere kullanmak çok zor. Yani A5 aslında birazcık boşuna oluyor. Ama tabii her türlü en kötü 1-2 kere kullanırız gibime geliyor. Yani %16 can da yine iyidir. Çok uzun süren fightlar olursa işte 3 defa kullanması da ekstra işimize geliyor. Awaken 3'ü çok güzel. Awaken 1 ve 3'ü çok güzel. Özellikle 3'ü çünkü kalkanı herkese vermesi çok iyi. Başka karakterden şu review'lerini göstereyim bir. Bu şu an Foreigner sunucusunda olduğu için. Void Rift'te dediğim gibi 5, Immortal Codex'te 5, Gear 2'de 5 olmasının sebebi canlarının %150'si mi ne vuruyordu galiba Gear 2'de. Sadie ve bununla çok rahat bir şekilde hayatta kalırlar diye düşünüyorum. Guild War'da 4.9. Başka aklıma başka da iyi olacağı bir yer olacağını düşünmüyorum. Özellikle Faction'da güzeldi. Karakter güzel. Skill'leri bu şekilde. Bir nevi tanıtım niyetinde olsun. Statlarından bahsettik. Statları Eloy'undan bir tık daha iyi. Fakat bu healer değil, kalkan, shielder. Ve sınıfı Northerner. O tarafı bir tık kötü. Başka... Ha, talent'ını okumadık. Çok özür dilerim. Okuyalım. When allies are shielded of all types, the shield can absorb 110 damage extra damage. When allies with 110. Bir dakika, bir dakika. When allies with HP %50'nin altındakiler %20 extra damage. Nasıl yani? %10 extra damage. He, kalkan mesela 500'lük. Kalkanın %10'u kadar daha fazla şey yapıyor. Eğer ki karakterin canı %50'den azsa %20 daha fazla hasarı kalkan tutacak. Ya işte kalkan 1000 iken aslında 1200 olacak gibi bir şey demek istiyor da onun yerine hasarı azaltacak, absorbe edecek diyor. Hero güzel. Zaten bizim sunucumuza geldiğinde de ben bir tane daha video çekeceğim tanıtmak için. Attack Interval'ın 4 olması bir tık fazla diğerlerine göre ama güzel karakter. Bu video bu kadar olsun. Bizim sunucuya geldiğinde tekrar çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.